Yıldıramaz! Baskılar bizi yıldıramaz!
Arkadaşlar çekiyor musunuz? Attık Attık var ya, attık tekmeler. Attık tekmeler var ya.
Hala aynı yerdeyiz. Akkuyu Nükleer Santrali'nin girişindeyiz. Seçim için yatırım yapma, yapıyor Erdoğan. Fakat kendi gelemedi biliyorsunuz. Sanaldan katılacak. Fakat nükleer santralin tehlikeleri sanal değil. Nükleer santralin tehlikeleri gerçek. Buradaki Rusya toprağını koruyan jandarmalar da sanal değil. Onlar da bizi iten, şiddet uygulayan. Bakın şu an arkaya bakın. Geliyorlar. Bir şekilde bizi süre süre bu tarafa getirdiler. Birkaç arkadaşımızı da gözaltına aldılar. Oy için, seçimde birkaç oy kazanmak için, nükleer santralin tehlikelerini bilmeyen insanlar için şu hale girdiler. Elbet bunlar da değişecek. Az kaldı. Değişecek.
Arkadaşlarımız şu anda gözaltında. Onlarla birlikte buradan tekrar Akkuyu'ya neden karşı olduğumuzu haykırmak için bekliyoruz. Akkuyu Nükleer Santrali aslında Türkiye'nin ne teknolojisine, ne ham maddesine, ne de işletme yeterliliğine sahip olabildiği bir nükleer tesis. Biz burayı tamamen Rusların inisiyatifine bıraktık. Kesinlikle kabul edilebilir bir şey değil. Hükümetin dış politika basiretsizliğinin bir örneği. O yüzden tekrar haykırıyoruz. Nükleere karşı yaşasın hayat.
Baskılar bizi yıldıramaz.